Herkese merhaba. yirmi Aralık iki bin yirmi Pazar bülteninden iki karşılaşma paylaşacağım. Ve bu iki karşılaşmada da iddia ediyorum ki bu kupon tutacak. İddialı konuşmayı çok fazla sevmem. Ancak bu iki karşılaşmanın tutacağına inanıyorum. Bu maçları sizlere vermeden önce sadece sizlerden beklentim olan bir beğeniyi atmanız. Bir beğeni atıp videoya yorum olarak destek olursanız arkadaşlar, destekleriniz çok önemli. Destek olup videoya yorum atıp sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve zil sesini tüm olarak da açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu ayrıntılar önemli. Şimdi yirmi Aralık Pazar gününden iki karşılaşmaya güvendiğimi ve iki karşılaşmanın gelme ihtimalinin yüksek olduğunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve maçlara geçmeden önce iki karşılaşma üzerinde ciddi analiz yaptığımı ve bu iki karşılaşmanın yanına herhangi bir şekilde bir maç eklemek istemediğimi belirtmek istiyorum. Bu karşılaşmalarında sürpriz bir sonuç olmazsa geleceğini düşünüyorum ki sizler de benimle aynı fikirde olacağınıza inanıyorum. İlk maçımdan başlamak istiyorum. Beşiktaş Erzurumspor karşılaşması. Beşiktaş evinde Erzurum'u ağırlıyor. Bu maçla ilgili olarak Beşiktaş'a bir otuz sekiz, beraberliğe dört ve Erzurumspor ise dört altmış tarzında bir oran belirlendiğini görüyoruz. Beşiktaş'ta oynamayacak oyuncular açısından Adem Ljajic, Gökhan Töre gibi oyuncuların oynamayacağını, onun dışında Douglas ve Lens'in de durumlarının şüpheli olduğunu söyleyebilirim. Yani bu oyuncuların da oynamama ihtimalleri var. Erzurumspor'da eksik cezalı bir oyuncu bulunmuyor arkadaşlar. Puan durumuna baktığım zaman arkadaşlar ligde, şimdi şunu söyleyeceğim ben. Galatasaray bildiğiniz üzere Karagümrük karşısında yenildi. Fenerbahçe Gaziantep karşısında üç birlik yenildi. Beşiktaş'ın Beşiktaş'ın istediği her şey oldu. Ya Beşiktaş'ın bu maçta istediği her şey oldu bu hafta. Sadece geriye bir tek bu maçı kazanmak kaldı ki ama Erzurumspor'a da baktığımız zaman ligde küme düşme hatlarının yakınında yer alan bir takım ki bu takımlar her zaman için can havliyle oynar. Tabii şu an ligin başı arkadaşlar. Bu şekilde düşünmek için biraz erken olabilir ama kulüpler bu şekilde düşünmüyor. Emin olabilirsiniz. Erzurumspor'a baktığımız zaman sizlerden tek istediğim videoyu sarmadan sonuna kadar izleyin. Siz bana bunu yapın, ben de size elimden geldiğince çok mantıklı ve tutacak karşılaşmalar paylaşayım ve eskisi gibi kazanalım. on iki maçta iki beraber, on iki maçta üç beraberlik ve iki galibiyet alırken yedi mağlubiyet aldı. on bir gol atıp yirmi bir gol yedi Erzurumspor ekibi. Beşiktaş ise on bir maçta altı galibiyet, bir beraberlik ve dört mağlubiyet alırken yirmi bir gol atıp on dokuz yedi.
on dokuz gol kalesinde yedi. Beşiktaş'a baktığımız zaman arkadaşlar Beşiktaş son oynamış olduğu müsabakada Alanya karşısında deplasmanda iki bir gibi bir skorla yenilmişti. Beşiktaş bildiğiniz üzere Alanya'yı geçememişti. Son dakikada bir penaltı golüyle iki biri yakalamıştı. Onun öncesindeki karşılaşmalarda da arkadaşlar Beşiktaş son oynamış olduğu karşılaşmalarda Başakşehir'i hatırlayacağınız üzere üç iki geçmişti. Fenerbahçe'yi dört üç geçmişti. Kasımpaşa evinde üç sıfır geçerken Alanya'ya iki bir yenilmişti ve bu maçlarda gol atma başarısı göstermişti Beşiktaş ekibi. Erzurum ise son beş maçında dört yenilgi ve bir beraberlik aldı. Trabzon'a bir sıfır yenilmişlerdi. Antalya ile iki iki berabere kalırken Konya'ya iki sıfır, yine Hatay'a üç sıfır ve Gençler Birliği'ne evinde bir sıfır gibi bir skorla yenilmişti. Ligde de e, form istatistiki açısından baktığımız zaman Erzurumspor ligin e, en kötü son beş haftasında performans olarak son beş haftanın en kötü takımı. Yani oynamış olduğu beş karşılaşmada dört kez yenilip bir beraberlik alırken bu beş karşılaşmada yalnızca iki gol atıp dokuz gol kalesinde yedi. Beşiktaş da son beş maçında üç galibiyet aldı. on iki gol atıp on gol yedi. Beşiktaş da gol atma yollarında yine etkiliydi ancak kalesinde gol de yedi. Erzurumspor'da kötü gidişat devam ediyor. Yani nereye kadar bu şekilde gidecekler bilmiyorum ama Beşiktaş karşısında ben açıkçası bir sürpriz yapabilme ihtimallerini oldukça düşük görüyorum. Zaten büyük kulüplerin kaybettiği haftada ben Beşiktaş'ın bu hafta bir puan kaybı yaşayacağını düşünmüyorum. Beşiktaş o, o puan kaybını geçtiğimiz hafta yaşadı. Maçla ilgili olarak değerlendirmem direkt galibiyeti yönünde olacak Beşiktaş'ın arkadaşlar. Bu maçı kazanacaklardır. Kazanmak için sahada olacaklardır ve puanını yirmi ikiye çıkartacaktır. Yani bu maçı kazandığı takdirde zaten direkt Fenerbahçe'nin e, bir puan altına gelecekler. yirmi iki puana ulaşacaklar ve e, ligde on ikinci maçını tamamlayacaklar. Fenerbahçe bir maç fazla oynamasına rağmen arkadaşlar yirmi üç puanda. E, Beşiktaş'ın Fenerbahçe'den iki maç eksiği var. Bildiğiniz üzere e, Fenerbahçe yenildi zaten bugün. E, üç bir gibi bir skorla. Yani Galatasaray da yenilmişti. Bu yüzden Beşiktaş kazanır diyorum. Maçla ilgili olarak tercihimi bir nokta otuz sekiz orandan ben Beşiktaş galibiyeti şeklinde sizlere sunacağım. Dilerseniz değerlendirebilirsiniz. Ben Sergen Hoca'nın bu maçta Erzurum'u yeneceğini düşünüyorum. Beşiktaş'ın bir hata yapacağını sanmıyorum dolayısıyla. Diğer karşılaşmama geçeyim. Atalanta-Roma. Bu maçla ilgili olarak da arkadaşlar Atalanta'ya iki sıfır beş, beraberliği üç kırk ve Roma ekibine iki elli beş tarzında bir oran açıldığını görüyoruz. Puan durumunda bu iki ekibin puansal olarak da birbirlerine çok uzak konumda olmadıklarını görüyoruz. Atalanta geçtiğimiz seneye nazaran biraz daha tutuk bir futbol ortaya koyuyor. Atalanta'da iki eksik oyunculara baktığımız zaman Caldara, Gomez, Pasalic gibi oyuncuların oynamayacağını söyleyebilirim. Onun dışında Roma'da da Pastore, Santon ve Zaniolo gibi oyuncular bu maçta oynamayacaklardır. Puan durumuna baktığımız zaman Roma'nın on iki maçta yedi galibiyet, üç beraberlik ve iki mağlubiyet alırken yirmi yedi gol atıp on yedi gol yediğini, Atalanta'nın ise on bir karşılaşmada beş galibiyet, üç beraberlik ve üç mağlubiyet aldı. Yine yirmi iki gol atıp on yedi gol yediğini görüyorum. Form istatistiği açısından da baktığım zaman arkadaşlar Roma beş maçta yenilgi yüzü görmezken Atalanta'da beş maçta bir kez yenildi. Yine beş maçta bir kez kazandı. üç beraberlik aldı Atalanta ekibi. Tutuk bir futbol oynuyor. beş gol atıp dört gol yerken Roma'da on bir gol atıp altı gol yedi ki e, bildiğiniz üzere Atalanta deplasmanda son oynamış olduğu karşılaşmada Juventus'ta da bir bir berabere kalmıştı. Roma'da galibiyetlere devam ediyor. Son iki haftada beş birlik bir Bologna galibiyeti, onun dışında da Torino'yu üç bir gibi skorla geçmişti. Ben zaten Torino'nu ben zaten Torino karşısında bir sürprize izin vereceklerini düşünmüyordum. Dolayısıyla bu maçı kazanacaklarını söylemiştim. Roma kazanmıştı. Bu maçla ilgili olarak sizlere ben e, kale tercihimi, inandığım tercihimi sunayım. Ekstrem olarak da e, şunu söyleyebilirim. Bu kupona inancım, güvenim tam. Yani eğer bir sürpriz olmazsa ki geleceğini düşünüyorum. Umarım gelir. Siz destek olarak beğenip yorum atın. Sonuna kadar izleyin e, ve e, bekleyin. Umarım gelecektir. Maçla ilgili olarak tercihimde karşılıklı gol var arkadaşlar. Yani çok da bu maçta sürpriz olmayacak karşılıklı gol varın gelmesi. İkinci maçım da bu şekilde. Diğer karşılaşmalara neden girmiyorum? Diğer karşılaşmaları neden ele almıyorum? Bu maçların yanına ekleyebileceğim, güvendiğim karşılaşmalar bulunmadığı için eklemiyorum. Yani bir Beşiktaş-Erzurum karşılaşması ve Atalanta-Roma karşılaşmasının yanına inanmadığım bir üçüncü maçı eklemek istemiyorum. Tabii ki bültende baktığım zaman güzel karşılaşmalar vardı. Yine Milan maçı vardı, Wolfsburg maçı vardı. Bu maç gollü geçebilecek karşılaşmalar vardı. Diğer bir karşılaşma olarak Wolfsburg-Stuttgart karşılaşmasını sizlere öneri niteliğinde yorumlayacağım. Ancak bu maçı dediğim gibi oynamayacağım. Maçla ilgili olarak şunu söyleyebilirim. İki takım da altı ve yedinci sıralarda gol yollarında etkin takımlar. Wolfsburg ve Stuttgart ekiplerini değerlendiriyorum. Yine bültendeki güzel karşılaşmalardan bir tanesi. on dokuz gol atıp on üç gol yiyen bir Wolfsburg on iki maçta. on iki maçta yirmi altı gol atıp on dokuz gol yiyen Stuttgart. Baktığımız zaman takımların gol yollarında etkin takımlar olduğunu, özellikle Stuttgart'ın son haftalarda oynamış olduğu karşılaşmalarda son üç maçında karşılıklı gollü sonuçlandığını, yine Wolfsburg'un da son üç maçının karşılıklı gollü sonuçlandığını görüyorum. Taraftar gol atıp gol yiyebilen bir takımlar. Gol de atıyorlar, gol de yiyorlar. Bu yüzden e, maçlarda genelde çok kısır sonuçlar çıkmıyor. Stuttgart Union Berlin karşısında evinde iki sıfır geriye düştüğü karşılaşmada iki ikilik bir beraberlik almıştı sona doğru. Wolfsburg da Bayern Münih'e iki bir gibi bir skorla yenilmişti ki öne geçtiği bir karşılaşma Bayern Münih zor da olsa kazanmıştı ki çok da zorlandığı bir müsabakaydı. Wolfsburg'u yenmek o kadar kolay değil. Maçın erken e, dakikalarında yemiş olduğu gol ve yine erken E, ilk yarının sonuna doğru buldukları bir golle, e, belki o golü bulmasalardı ilk yarıda Wolfsburg'u yenmeleri hiç de o kadar kolay olmayacaktı. Zaten zirve koltuğunu kaptılar ama Wolfsburg ve Stuttgart'ın ben e, maçla ilgili olarak karşılıklı gollü sonuçlanacağını düşünüyorum. Yani bu maçta karşılıklı gol olmayacaksa hangi maçta olacak ama kuponuma eklemeyeceğim. Çünkü en çok güvendiğim iki karşılaşmamı sizlere verdim. Paylaşmış olduğum videoyu beğenip yorum atarsanız sevinirim. Desteklerinizden ötürü teşekkürlerimi sunuyorum. Kanala abone değilseniz abone olmayı, zil sesini tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın, sağlıcakla kalın ve kendinize iyi bakın arkadaşlar.